Çünkü iki kız çocuğunla birlikte biraz hayata tavrının da değiştiğini, geliştiğini anlıyorum hayat hikayenden. Ee, bana böyle bundan sonra başka hedefler, başka amaçlar, başka değişik şeylerde senin ismini görecekmişiz gibi bir enerji geliyor senden.
Öyle mi?
Evet.
Emm, olabilir. Yani şöyle, çok akışta bir tipimdir ben. Çok, eee, çabalamam, tırmalamam. O da belki, eee, dezavantajı olan bir durum benim için, bilmiyorum. Bir de çok, emm, fazla, eee, yoğun annelik yaşıyorum herhâlde.
Hmm.
Eee, o yüzden hep ön planda çocuklar var. Yani, eee, benim için işte öncelik her zaman, her daim, çoğu anne için böyledir.
Evet.
Eee, ama mesela onların zamanından çalmayacaksa bir şeyler yapabiliyor olmam lazım.
Ama bir şeyler, ben yani son dönemim üzerinden konuşabilirim. Ben de senin gibiyim yani çocuklarım hep öncelik, hep e, o en çekirdek, en e, merkez çocuklar. Fakat şu an hayatımın öyle bir dönemini yaşıyorum ki çok çalışmam gereken bir zaman ve onlara hayal ettiğim kadar zaman ayıramıyorum, eskisi kadar birlikte bir şeyler yapamıyorum. Çünkü kitledim kendimi. Haziran ayına kadar çalışacağım, yoğun çalışacağım, bedenime iyi bakacağım, sağlığım yerinde olacak.
Böyle devam edecek.
Çünkü Haziran'a kadar benim bunu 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 yapmam lazım dedim. Sonra dedim ki ya Ceyda altı sene, Melisa ile on sene, Ali ile altı sene hep onları merkezine koydun, hep onlara göre hareket ettin, hep onlara göre plan program, kariyerini bile ona göre şekillendirdin. Ama öyle bir şey oldu ki şimdi hayat sana diyor ki her zaman merkezde, fiilen merkezde olamayabilirler.
Tabii ki.
Sonra da diyorum ki evet, üretmek, bir şeyler için başka alanlarda da biraz daha fazla çalışıyor olmak, bir şeyleri arkanda güzel güzel bırakan, iz bırakarak gitmekte, buradan feragat etmekse Haziran'a kadar ben kötü bir anne değilim. Çünkü öyle oluyorsun ilk başta.
Yok, ben ona hiç inanmıyorum.
Ben oldum.
I ıh.
Kötü bir anne miyim? İhtiyaçları var ve yanlarında değilim. Acaba eksik bir şey oldu, şimdi nasıl olacak? İleride bana bunu söyleyecekler mi? Paniğine girdim. Sonra da Gabor Mate'nin bir videosuna denk geldim. Sosyal medyada tam da bu yoğun çalışan anne babalar için söylediği böyle bir metin var. Onu kitabından alıntı yapıyordu. Böyle içime sular serpildi ve dedim ki e sen elinden gelenin en iyisini yapan bir annesin. Herkese aslında bunu kendi üzerimden söylüyorum böyle. E, yoğun zamanlar bazen sana da aslında şunun sinyalini vermeye çalışıyorum. Böyle hani goncadır ya gül durur böyle, sen onun açtığında ne renk olacağını beklersin. Çiçek benim vardır öyle, bahçeme gül almayı severim. Gonca alırım ama çiçekçiye derim ki söyleme. Açtığında ben bileyim ne renk olduğunu. Onun açmasını beklerim ve açtığında o renk. Sen şimdi tam öyleymişsin gibi görüyorum enerjini. Ve bir şeyler çıkacak, bir şey olacak ama şöyle hadi Zeynep gibi bir hal.
Ama ne olacak? Hadi Zeynep. <chuckles>
Böyle hissediyor olabilirsin. Belki de üretmek için adım attığında da bu dediklerimi hissedeceksin ama Ben biliyorum mesela günün sonunda Temmuz'da ben çocuklarıma sarılıp sizi ihmal ettim on ay ama vallahi çok güzel şeyler yaptım dediğimde sanki ya biliyoruz anne sen dert etme ya diyeceklermiş gibi duygusu var.
Zaten öyle ama yani zaten bunun bir özellikle de annelik konusunda yazılmış kurallar yok ya da, e, kendimizi bu konuda mesela suçlu hiçbir zaman hissetmememiz lazım. Bu benim tamamen, e, duygusal düşüncelerimden ibaret.
Evet.
Ben böyle hissettiğim için böyle yapıyorum ama bu savunduğum bir şey değil aslında. Tam tersi bu, e, benim hayatıma senin de dediğin gibi aslında çok bireysel olarak, e, zorluklar çıkaran bir durum. Yani, e, sen şimdi belki de çok yoğun çalışıyorsun, az vakit geçirdiğini söylüyorsun ama belki de o küçücük vakitte çok kaliteli zaman geçiriyorsun.
Evet.
Ve o da zaten benim bütün gün evde olmamla eşdeğer bir şey oluyor. Çünkü ben de bütün gün evde olduğum zaman kaliteli vakit geçiremiyorum çocuklarla.
Tabii.
Dolayısıyla ben de bir şeyler yapmaya mecburum. Onun bir dengesini kurmak lazım galiba.
Senin böyle güzel şeyler, mesela ne geçti biliyor musun içimden? Hatay'a gidip güzel bir belgesel çekmen geçti içimden. O zamanı senin bakış açınla bir izlemek geçti içimden. Bugün orada ne oluyor? Senden dinlemek, bu eğitimi almışsın, yaptığın bir şey ödül almış uluslararası platformda, demek ki sende bu var. Bir anne gözüyle aslında orada yaşamayıp ama o günü yaşamış ve eşiyle birlikte bir yerleri sırtlanmış bir kadın gözüyle bugün ne oluyor? Ve bugün dilediğin o az konuşuluyor. Aslında konuşulmasını istediyor, istiyorum dediğin şeyi konuşturmak için. Böyle bir, bir şey görmek istedim mesela baktığında.
Ya olabilir, bu benim de zaten aklıma gelen bir şey ama birincisi, e, daha çok yeni, e, acılar çok taze. İkincisi ben, e, yaşayan biri olarak yüzleşebilir miyim? Şu an henüz daha çok taze olduğu için ondan emin değilim. Biraz belki zaman geçmesi lazım, her şeyin oturması lazım. Ondan sonra olabilecek bir şey ama benim de aklıma geldi bu arada bu.
Evet, bunu bir düşün.
Bu olabilecek bir şey, e, ama bunun çok, e, ajitasyona gitmeden olması lazım.
Değil.
Çünkü o hiç hoşlanmadığım bir şey.
Zaten
De-, deprem zamanı da mesela beni çok rahatsız eden bir şey olmuştu o.
evet, evet.
Çok ajite etmeden, e, olabilir.
Ben senden güzel şeyler geleceğini hissediyorum Zeynep.